biraz o kadar da korkmayın önümden. Gururlu olun biraz, gururlu. Son bir arzunuz var mı? Var, salın bizi! Yoldayım. Abi üç tane kız var tarla başında beni çağırıyorlar. Oğlum sen böbreği gazeteye sarı gönder hiç uğraşmayın yani. Baban iPhone 6 alır mısın? Hak edersen alırsın. Hak Baba özür Baba yapma. Baba aa. Selamun aleyküm. Vay selam kardeşim. Bitirdin mi askerliği? Bitti abi çok özledim seni ya. Ne yapıyorsun oğlum? 12 anasını benden mi çıkaracaksın amına koyayım? Eyvah. Çevirin Ağlısın bende? Babacım this my all girls feel like this. pay değil misin? Pantolonumu getir. Seni <laughs> Adın ne senin? Tatlı kız Ramiz'e. Neden bunu yaptılar sana Kim? Annenle baban neyse nasıl bir isimdir? <laughs> Deniz onun kadın beni böcek çaktı lan. Vurun kendisini. Şöyle direkt vuruyorum ha. Yo üçe vur enseler kalsın. Oğlum siz bana kim veriyor? Sen mi abi? Sen... Kanka sen iki geliyor. Ne yapacağım lan? Doğal davran. Çal keko çal. Mutfaktan sızan gaz yüzünden evde kısa süreli panik yaşandı. <laughs> Kanka benim şarj aletini gördün mü ya? Oğlum sen bu konularda çok evham yapıyorsun. Evham ne ya lan? Evham yani Ev ham namuna. Fikirtepe çocuğudur oğlum. Biz de çocuğuyuz. Nerenin çocuğusun? Çocuğuyuz. Seninki geçiyor lan. Ne yapacağım lan? Doğal davran. Başkası hata yaptığında. Nereye kırıyorsun lan şerefsiz? Ben hata yaptığımda. Tam görmedik. Millet kavgaya bahane arıyor ha. Lan it! Köpek! Lan kime diyorum lan? Kıza bak kıza kıza. Oo, kıza bak lan. Pardon. <laughs> <laughs> kapatsana amına kudu. Lan Hey. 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 Kaç kere dedim sana bu kadar içme diye. <laughs> Real Madrid'de oynuyor. Ya saçmalama be. Saragoza'yı oyna Chelsea'de beraber kalıyor. Juventus Bando. Banu aradı abi seni satıyorum kusura bakma ya. Banu kim lan? Koy amına sat gitsin sat sat. Tipimi sikeyim ya. Vallahi. Kızlar bir buluşmayı anlatırken. Önce belimden tuttu sonra çekti öptü. Çok güzeldi. Erkekler? Takıldık işte ya. da erkek dedi. Onka emmeli gömmeli. Ana! Ben geldim. Yok mu bir şeyler ya? Çok açım anne. Fatma teyze hoş geldiniz. Aşkım ev boş gelsene. Ne? Ev mi boş? <laughs> Lan ev boş diye bir hemen çıkmatmam lazım. Karaktersiz. Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Ben o adamı sevmiyorum oğlum. Ama o seni döver abi. Ney? Siz beni tanımamışsınız daha ya. Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş Merhabalar abi. Hoş geldiniz. Hello. Hey no. Ben Hacı bu ne? Ruj paleti. Ya bildiğin sulu boya la bu. Bak. Geri zekalı. <laughs> Abi bak <batmanın> topu. <laughs> en sevdiğim ikinci kişi annem ya. Birincisi kim? Babam. <laughs> ne kadar? 5 lira. Yuh! Alaturka tuvalet. Öklem geç kaldı çocuğu ya. Ben senden çok hoşlanıyorum. Ben de senden. Ee bu arada kaç kardeşsiniz? Sekiz abim var. Bismillah Allah'ım sen bana yaptıracaksın. <laughs> oğlum kıza bak lan. Ben onu tanıyorum oğlum. Nereden tanıyorsun oğlum? Sen, oğlum sen bizi ne sanıyorsun be? Rahat olsana sen. Kenan Bey bu akşam kalın mı isterseniz ince mi? Really nigga? Konu, o ne oğlum? Elektrik çarparsa kurtarmak için Öyle ya. Ölmem ama ne kudum? Pompalıyla vur pompalıyla. Ayma atmıyor lan öldürdük. Sağ getir. Gibi lampı. Tamam, tamam, Kullan tamam, hani. tamam, geleceğim, tamam, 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 salak sorular sorusun hadi Çantanı bırakır mısın yere? E kes ver mi? Naber çanta ne yapıyorsun? Ayşe ben geldim Hı, Abi Aman tanrım sen görürsün Abi çekiciniz var mı? Doğrudur abi araç nedir? Ne? Ne çekeceğiz ne? Saksu çekeceksin abi Kapat ecdadını sikerim Eğer tavuk yumurtadan çıktıysa ilk yumurta kimden çıktı? Kendine iyi bak. Sağol. Hadi bakalım Allah kahve. Kapat lan hadi ya yeter. Kapat. <laughs> Yürüsene ibne. mi? <laughs> ne oldu lan? Abi ibne benim adımla ondan şey yaptım ben. Lan sen kimsin? E sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin? sen kimsin? Ben, aferin ona koyayım be. Sen kilo mu aldın lan? E davar da. gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var bu se? Ağzını nasıl oğlum lan? Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum. Yardımcı olabilir misin? Jackson you coming home now because dinner time. Ah oh, ne? Çıkmıyor ya. Cif. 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 Cif! Cif! Sikerim cif. cif! Maalesef 3 ay ömrünüz kaldı. Hocam biz yabancı değiliz yap bir şey. Biz sana daha çok geleceğiz. Kanka sana da alıyorum. İstemiyorum Bülent. Bülent mi? Adımla seslendi nasıl ağrıma gitti. Aşkım. Aşkım. Eyvah. Ne oluyor lan? Ben Kemal. Geliyorum. Bırakın gelsin. Gel öyle gel gel. Çabuk çabuk Bekir var. Ben Kemal. Geliyorum. Senden korkan senin gibi olsun. Ben Kemal. Geliyorum. Siz kime düz çöktürmek istiyorsunuz? Ben Kemal. Geliyorum. Gelsen ne olur, gelmesen ne olur ya. Aşkım akşam Ali buluşabilir miyim? Hayır. Sıçarım lan Ali'ne. Biz eşek başı mıyız lan burada? Ulan sen... Aşkım. buluş Aşkım beni ne kadar çok seviyorsun? Tamam da ne kadar. iyi de ne kadar çok. Hebemin neyi? Alo? Yanında kız varken beni kesiyor. Niye? Sen nereden görüyor? Demek ki sen de onu kesiyorsun. Az kaşar değilsin ha. Sana bakın çok bağırıyor <laughs> oluyor. Bağırırım. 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 Oğlum var ya tam öyle diyordum ki. Çakmağınız ben. var mı? Yok kardeşim. Ne diyordum ben? Sikeceğim ama çak. İlk fotoğraf makinesi buysa bu fotoğrafı kim çekti? Bence sinema en alt katta. En alt katta sinema mı olur la? Kardeşim sinema nerede ya? Artık yaşamak istemiyorum. <laughs> Oğlum kendini mi Kız seni seviyene inmem diyor. Zaten aşağıdan yukarı inilmez yaz. Aynen. I'm a boss ass bitch, bitch. Hocam ders bitti. Ben bitti demeden bitmez. Just cannot make it go in. As it again SARS got it back out wide to the J. Kanka eli yüzünden büyük olanlar kanser oluyormuş. I don't, I don't fuck with what? you. you, you, you. my lifestyle kurudu mu ki acaba ya? Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya? Ne olmuş? Ha işte onu diyorum. Ne olmuş? Böyle tövbe estağfurullah böyle bir, şey olmuş ya. Osman sen şuraya geç bakayım. <laughs> Abi ne yapıyorsun ya? Unutsana lan şimdi. Ne yapayım be oğlum ya? Bedelli Call of Duty oynuyorum. Verdiğim parasını oynayalım bu kadar. Anne bak Bülent Ersoy. Anne Bülent Ersoy kadın mı erkek mi? Şu telefonunu bırak. Hey! Lan kime diyorum göt! Lan seni şimdi!